Herkese merhaba. Otokontrol kalemi ile sigorta kutusunu nasıl ölçeceğimizi göstereceğim. Patlak sigortayı bulabilirsiniz bu yöntemle. Aküye veya kontağa bağlı olarak enerji gelen sigortaları tespit edebilirsiniz. Kopuk kabloları da tespit edebilirsiniz. Biz daha çok araç kamerası montajı yaptığımız için bize asıl lazım olan kontak ve sürekli enerji veren kablonun tespiti. Benim aracımda sigorta kutusu şu bölümde. Her araçta farklı olabilir. Bazılarında şunun altında oluyor, bazılarında paspasın altında, bazılarında da şurada oluyor. Yani kullanma kılavuzundan bakabilirsiniz sigortanızın nerede olduğuna. Bu elimdeki 6-24 volt tüm araçlarla çalışıyor. Çoğunlukla binek araçlar 12, ağır vasıtalar 24 volt oluyor. Uç kısmı iğneli, iç kısmında ışığımız var. Şaseyi alacağımız yerin düzgün bir yer olması lazım. Çok boyalı olan bir yerden kolay kolay şase alamazsınız. Ben o yüzden şu kapı menteşesini tercih ediyorum. Sigorta kutumuz şurada. Şu anda aracımızın kontağı takılı değil. Yani aküden sürekli güç gelen sigortaları tespit edeceğiz bu şekilde. Şöyle sigortaların üst kısmında iki tane nokta var. Bu noktalardan sigortanın patlak olup olmadığını ve sigortanın enerji verip vermediğini görebiliriz. Mesela şu sigortaya dokundurduğumda herhangi bir güç gelmiyorken yandaki sigortaya dokundurduğumda bunda güç var. Bu sigortada sürekli enerji, bunda da kontağa bağlı enerji var diyebiliriz. Sigortanın eğer bir bacağında güç var, diğer bacağında güç yoksa sigortanın patlak olduğu anlamına gelir. Sigortanın her iki bacağında da güç olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi diğer sigortalar kontağa bağlı. Şimdi arabanın kontağını takalım. Şu anda kontak açık. Bakalım. Gördüğünüz gibi şu sigortalarda artık enerji var. Benim şu sigortamda hiç enerji yok. Bu sigortanın arkası büyük olasılıkla boş, fazladan takılmış bir sigorta olabilir bu. Gördüğünüz gibi diğer sigortalar şu anda güç veriyor. Tüm sigortalarımız da sağlam bu arada. Hepsinde güç var. Şu şekilde bakabiliyoruz. Kontağa bağlı ve sürekli enerjiyi bu şekilde basitçe tespit edebilirsiniz. Aracın ön kısmında da sigorta bölümü var. Buradaki sigortaları da kontrol edebilirsiniz. Burada direkt aküden şu şekilde eksiği alabiliriz veya metal aksamlardan eksiği alabiliriz. Boyalı bir yüzey ise burada da aynı şekilde şase vermeyecektir. Şöyle test edebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda ışığımız yanıyor. Şaseyi alabilmişiz anlamına geliyor. Arabanın kontağı takılı. Şöyle sigortaların üst kısmındaki bölümlerden burada da ölçüm yapabiliyoruz.
Şöyle yakından göstereyim bölümlerini. Şöyle sigortaların kafasında yerlerimiz var. Şuradaki sigortalara baktığımızda bunlar da sağlam gözüküyor. Dediğim gibi bir tanesinde güç var, bir tanesine dokundurduğunuzda güç yoksa o sigorta patlak anlamına gelir. O sigortayı söküp aynı amper değerinde, üzerinde amper değerleri yazar sigortaların, onunla değiştirebilirsiniz. Mesela şunlarda 30 yazıyor, 15, 10, 10, 15. Uygun sigorta tipiyle değiştirebilirsiniz. Sigorta kutusundan sürekli enerji veren ve kontağa bağlı enerji veren sigortaları nasıl tespit edebileceğinizi gösterdim. Aynı şekilde patlak sigortaları da bu şekilde tespit edebilirsiniz. Videoda her şeyi anlatmaya çalıştım. Eğer kafanıza takılan bir şey olursa bu videoyu nereden izliyorsanız sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.